Kanki çakmak versene.
Lan.
Oğlum bu çakmak benim değil mi?
Ne alakası var? Benim çakmağım kankim o.
Lan oğlum geçen caminin oradaki büfeden aldım ben bunu.
Balığa gittiğimiz gün aldım ya.
O gün balıkta senin yanında çakmak yoktu. Ben verdim bunu sana.
Ne alakası var? Buna ben gaz bastırdım. O zaman gaz içindeki gaz da benim.
Bak şimdi. Diyelim ki ben senin portreni çizdim. O resim senin mi olur benim mi olur?
Niye benim çıplak resmimi mi çizeceksin?
Oğlum çıplak dedim ben.
Niye çizemez misin?
Oğlum öyle bir görüntüyü niye çizmek isteyeyim?
Kötü mü görünüyorum?
Bak şimdi çizen benim. Emek yani benim yani. Malzemeler de benim. Anladın mı? Bu çakmağı da gidip alıp para veren benim, tamam mı? Emek veren de benim. Yani kardeşim bu çakmak benim.
Ama portre benim. Çizilen de benim.
Hı.
Benim portremi izin almadan kullanamazsın ya da satamazsın. Buna göre bu çakmak da benim.
Ya al şunu. Gazını bitir. Öyle getir kanki bana. Ah.
Zaten çizdirmezdim
Neyi?
çıplak resmimi.